Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Habiyete nefsi. Nefsimin gizliliği. Yani nefsimin gizlediği şey. Habi'e, habe kökündendir. Habe gizli şey. Ya'lemul habe'e fis semavati vel ard. Ayette geçiyor ya. Habiyete nefsi. Ey nefsimin gizliliği. Habiyete mahzuf bir ya ile münadadır. Kad ey nefsimin gizliliği, yani ey gizli nefsim demek istiyor. Kad gafel kevnu. Kevn uyuklamış. Gafa yakfu gafvet uyuklama. Fesfiri sen ne yap? Açığa çık. Ve vekuni sen ol. Semiri benimle birlikte gece sohbetçisi ol. Ba'de ennâme sümmeri. Sümmer fual vezninde Samir'in çoğuludur. Yani benimle gece sohbetini yapanlar uyuduktan sonra ey nefsimin, ey gizli nefsim sen gel de benimle ne yap? Gece sohbetine devam et. Semir, musamara, semir bunlar gece sohbetle geçirme. Onun için kullanılır. Evet. Sehed dehru zaman da daldı, sehvetti. Vel akdaru kaderler de rannakahel kera. Kera şey demek, uyku. Evet. Rannakaha onu bulandırdı. Rannaka bulandırdı. Yani vel akdaru kaderler var ya, rannakahel kera uyku kaderleri bulandırdı. Ve hevveme fi cevfid duca ruhu hayyiri. Hayırlı birisinin ruhunu karanlığın içinde ne yaptı? Hevveme. Hevveme yani onu şaşkınlıkla şey yaptı. Hiyandan anladım. Yani onu dolaştırdı. Evet. Yutifu alel anine bil atfi ve rıda. O efendime söyleyeyim zaman Alel anine. Anin burada esirler demektir. Esirlerin üzerine dolaşıyor. Yutifu atafa yutifu'dan dolaşma. Neyle dolaşıyor? O esirler üzerinde bil atfi. Şefkatle ve rıda ve rızayla. Ve yagmuru bil igfâi ra'sul müfekkiri ve müfekkirin kafası o uyuklamayla mağlup oluyor. Yani ona o uyuklama çok galip geliyor ve onun başı böyle uyukluyor demek istiyor. Ve yentazimu dünya hudu'en keenneha. Dünya da sükunetiyle böyle muntazam bir hal alıyor. Keenneha sanki bu dünya avalimu fi vadil muna lem tusavvari. Sanki o muna muniyetin çoğuludur. Temenniler vadisinde sanki bu dünya birkaç alemdir ki henüz tasviri yapılmamış birkaç alemmiş gibi. Evet. Yani işte diyor sanki dünya o arzular vadisinde bir çok alemmiş gibi ki henüz tasviri yapılmamış alemlermiş gibi. فَلَا صَوْتَ اِلَّا خَفْقَةٌ مِنْ جَوَانِحِ. Ses yok. Yani dünya diyor çok sakin bir şekilde muntazamdır. Ses yok. İlla khafkaten min cevanihi. Ancak omurgalardan gelen bir kalp çarpıntısının hareketi var. Kalbin hareketinin dışında ses yok. Kema fekhafakat liddav'i aynul musavviri. Nasıl ki fotoğraf çekenin gözü ışık için ışığa karşı nasıl hareket ediyorsa öyle bir içte hareket var. Başka yok. وَلَمْ يَبْقَ مِنْ تِلْكَ الْحَيَاةِ وَأَهْلِهَا. O hayattan ve o sakin geçen hayattan ve o hayatın ehlinden hiçbir şey kalmadı. Siva tayfi hessari bivadi tezekkürü. Hatırlama vadisinde sirayet eden, yani gece gelen hayalından başka, tayf hayal. Onun o hayatın hayalinden başka o hayat ve ehlinden hiçbir şey kalmadı. Evet. Şeyh burada duralım. Burada duralım ancak.
Çünkü bizim ne yazık ki.